Merhaba, babaannemin komşusu eee, şey böyle bir şey varmış, Nestle Quality Street diye, İtalya'dan geldiği iddia ediliyor ama üstündeki yazılar İngilizce. O yüzden Amerika Amerikanya'dan da gelmiş olabilir. Şimdi hepsinden yiyeceğiz. Oley be. Tamam, şimdi olarak bu neymiş? Yeşil. Yeşil kedi. Yazıyor burada neler oldukları. Um, milk choco, choc block. Sütlü çikolata bloku. Blok biliyorsunuz maden craft. Taş gibi. Çok sert, beğenmedim. Sıradaki Orange Cream. Sanırım bu. Hayır, bu. Bu ne olacak bilmiyorum. Bu çikolata değil. Hepsi çikolata değil çünkü bunların. Paketin içinden paket çıktı. Bunun içinden de garip tofu şekerleme yom. Oh. Oh. Mm. Yüksek düzeyde sert. Ya bunu ağzıma tutup emilmesini mi beklemem gerekiyor? Emil Mako. Five Nights at Candy's developer. Yumuşamaya başladı. Ne yapıyorum? Kedilerim. Garip garip hareketler yapıyor. Bayağı ağzıma saldırılı saldırı ağzıma saldırı yapılıyormuş gibi hissediyorum. Su içmem gerekecek.
Az bir şey kaldı, o da damağıma yapıştı. Hiç memnun değilim. Sıradaki yiyeceğimiz şey. Ben galiba karamel, caramel swirl yedim. Orange cream yerine. Orange cream buymuş. Ups. Portakal, portakal kabuğu, portakal şeker, portakallı çikolata falan severim. Ve karanlıklı çikolata, portakallı. Ha. Hmm, hmm, yumuşacık. Hmm. Az bir şey alkollü galiba. Sarhoş olduğumdan biliyorum. Wow, hayır. Hmm. Sıradaki Toffee Finger ama bu çıkmadı. Babam yemiş büyük ihtimalle onu. Pastel hayır. Şşt, in lan. Yaramaz kedi ya. Dolabın üstüne çıktı, bir şeyler devirecek şimdi. Sıradaki coconut eclair. Yani Hindistan cevizli ekler. Ama ekler değil, bu da çikolata. Bounty işte. Pastel hayır. Yaramazlık yapma. Sıradaki Strawberry Delight. Aa, iki tarafı varmış bunun.
Bir dakika. Oba bak. Dur odaklan. Green Triangle, Toffee Penny, Coconut Eclair, Strawberry Delight, Orange Chocolate Crunch. Bir de bunlar. Neymiş? Neymiş? Aa, Milk Choc Block. Orange Toffee, Caramel of neyse. Neyse, Strawberry Delight yiyorum şimdi. Portakalının çileklisi. Yumuşacık. Hashtag'in oradan. Şimdi The Green Triangle yiyorum. Ne var bunun içinde ya? Fındık kreması falan mı var? Kötü bir tat değil ama çikolataya yakışmayan ve ne olduğunu tam anlayamadığım bir tat vardı. Beğenmedim. Bu ne? The Purple One. Nerede? The Purple One bu. Acaba içine neler kattılar? Hmm. Garip bir fındıklı krema var yine içinde. Ya direkt fındıklı da olabilir. Krema değil, çıtır çünkü azıcık. Bu ne bilmiyorum. Ananı sikeyim, korkuttun beni pastel ya. Of. Aşağı dolaba, dolaptan tekrar aşağı atladım. Bu ne? Ne yiyorum? Orange cream mi? Hayır, hayır yok. Karamel Karamel swirl bu mu? Yo, karamel değil, çikolata bu. Pakette yazmayan bir şey yiyoruz şu an.
Bu da fındık kremalı bir şey. Fudge. Hayatımda hiç fudge yemedim galiba. Bunu tüm ağzıma atmayacağım. Önce bir ısırık almak istiyorum. Fudge yemişiz. Hepimiz bunca yıl fudge yiyormuşuz. Şey var bunun içinde. Böyle krem, kremimsi, karamelimsi şey var ya. Karamiyonun içindeki gibi değil de. Ya böyle dolgulu, böyle soslu dolgulu da olduğunu iddia eden şeylerin içinde var. Türk atıştırmalıklarının içinde olan bir şey bu. Demek ki fudge yiyormuşuz bunca yıl. Adının fudge olduğunu bilmiyormuşuz. Orange Chocolate Crunch son olarak. Portakal Chocolate Crunch. Hani koskoca pakette hepsinden bir tane yok da. Hepsinden bir tane kaldı. Orange Chocolate Crunch. Hmm. Hmm. Ben onaylıyorum. Çıtır çıtır. Böyle gofret gibi ama ayrıca portakal dolgulu. Çok beğendim. En güzeli oydu.
Uh, so plugging, plugging Nestle Quality Street on the moist meter, I'll give it uh sixty percent. The orange ones were great, the other ones not so much. That's really about it. See ya.